Gün hayata veda eden Türk sinemasının dev ismi Fikret Hakan'ın cenaze törenine bir avuç sanatçı dostu katıldı.
3 film yaptım Fikret'le. Biri Nuh'un Gemisi, biri Keşanlı Ali malum. Bir de Türkiye'de yasaklanan tek film Bitmeyen Yol. Ayfer Feray, Selma Güneri, ben rahmetli Tuncel Kurtiz, Seni Orkan, bu ekip.
Nasıl bir dosttu, nasıl bir arkadaştı sizden?
Dünya şekeri. Dünya şekeri. Daha ne diyeyim? Kimseye zararı olmayan, tiyatroyu seven, yaşamayı seven, keyif almasını bilen hayattan iyi bir öyle biri.
Evrensel bir aktör olabilirdi.
Ama sonra Londra'da biliyorsun ev tuttular.
Dünya çapında bir... Evet, Londra'da geldi.
6 ay Londra'da kaldı.
İşte Barry Cross'tan dolayı.
Evet ve yani ondan sonra onun yerine şey oldu.
Evet.
Neydi Mısırlı aktör?
Ömer Şerif.
Ömer Şerif.
Ömer Şerif herhalde o rolü.
Ömer Şerif.
Yani Ömer Şerif'ten çok daha yakışıklı, çok daha iyi bir aktördü tabii.
Ömer Şerif. Yakışıklı olarak baktığın zaman tırnağı bile olamaz vallahi benim için.
Tabii ya, yok yani Ömer Şerif'ten çok daha üst düzey bir aktördü.
Muhteşem. Bir de Türk sinemasına gelmiş en önemli aktördü.
Tabii yalnız aktör değildi yani çok yoğun bir yaşamı olan bir insandı.
Fikret Hakan'ı anlatmakla bitmez. Fikret abi gerçekten Yeşilçam'ı, sinemayı Yeşilçam yapan ilklerindendir. Gerçekten çok yüreği güzel insan, dolu bir insan. Sadece sinema değil, Yeşilçam değil, tiyatro oyunculuğuyla, köşe yazarlığıyla, roman kitap yazarlığıyla altyapısı çok çok yüksek olan bir insan.
Arkadaşını, dostunu, abini, yakınını kaybettikten sonra oldukça zor bir şeyler söylemek ama tabii sizin göreviniz.
Hepimizin başı sağ olsun. Gerçekten çok büyük bir ustayı kaybettik. Hepimiz ondan çok şey öğrendik. Onunla yaşadık. Sinemamıza, halkımıza, değerlerimize son derece değer veren, emek veren, onları sergileyen biriydi.
Nuri Alço da katılımın az olduğunun farkındaydı o gün. Vefasızlığa o da isyan etti.
Tek üzen böyle konularda bu Yeşilçam'ı yaratan ve gençlere ekmek kapılarını açan böyle büyük kendi insanlarının cenazelerinde yeni nesilinde olması, hiç olmazsa bir dua edip veya burada gözükmeleri, onlara bir insanlık borcunu ödemeleri, ben onu istiyorum.
Kılınan cenaze namazının ardından Fikret Hakan son yolculuğuna alkışlar içerisinde gönderildi. Biz de büyük ustaya Allah'tan rahmet, sevenlerine ve ailesine başsağlığı diliyoruz.